Berrak.
Ben çıkabilir miyim? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Neyin var?
Hı? Midem çok bulanıyor. Sabah da aynı şekilde çok kötüydüm.
Peki, olur. Tabii ki çıkabilirsin.
Yalandan ya, iyi oynuyor.
Yani biliyor musunuz, bazen gerçekten hak ettiğinizi düşünüyorum. Ya tamam, bir açıklama yaptı ve gitti buradan. Siz kazandınız ve hala yine aranızda bir şeyler konuşmaya devam edebiliyorsunuz.
Sen neden bahsediyorsun şu anda?
Neden?
Hayır, Berrak buradan iniyor. Bunlar da yine hala o aynı saçma cümlelerini tekrarlıyorlar.
Kimin ne söylüyoruz?
Böyle küçük küçük konuşarak. Siz duymadınız sanırım ama
Ne söylediler?
Ne söylüyoruz?
ben duydum.
Ne söylediler?
Ya işte bilmem ne yalandan, şundan bundan yalan söylüyor. Evet Meral, söyledin.
Başka bir şey daha ekledim.
Ne söyledim mi diyorsun?
Yok, ben onu zaten kendisi duysun diye arkasından yüksek sesle söyledim.
Söylediğin şeyleri biliyor olman gerekiyor bence. Hatırlıyor olman gerekiyor.
Farkındaysan kendisi duysun diye.
O kapasitede buluyorum seni. O zaman kendini söyler misin ne söylediğini?
Bahar'cığım sen duymamış olabilirsin ama ben zaten Berrak kendisi duysun diye yüksek sesle iyi oynuyorsun, yalandan olabilir dedim.
Bilmiyorum, o zaman biraz daha yüksek sesle söyle, herkes duysun.
O yüzden de sen duymuş olabilirsin.
O zaman ben müdahale etmem. Ederler çünkü.
Kim edebilir pardon?
Ben beğendim. Efendi efendi görünüyorsunuz. Selay Hanım.
Teşekkür ederim. Bahar Hanım.
Yeşim.
Ben yırtmaçlarını çok beğendim. Elbiseyi de beğendim. Belki kolları olmasa güzel olabilirdi. Kollarında o detay olmasaydı ayağına o ayakkabıyı giyebilirdin. Tabii bantsız bir şekilde. Ama kollarında o detay olunca ben ayakkabıyı hiç sevmedim. Zaten bacakları şu kadarcık görünüyor. O bant o kadar kesmiş ki. Sadece ayakkabı...
Stiletto giyecektim de sonra hep stiletto giyiyoruz ya, ondan vazgeçtim.
Bence stiletto yapıştırmalıydım bunun altına yani. Zaten elbise ara boy ya. Bir de bantlı giyince olmamış yani. Ama ben elbisen ve çantanı çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Yağmur.
Ben çok beğendim aksine. Hani güzel bir uyum sağladığını düşünüyorum ama ben bir tek çantanı beğenmedim. Keşke o da kadife olsaydı. Sanırım ayakkabının kumaşı kadife mi?
Şey, süet.
Süet, aynen.
Hı hı.
Keşke süet bir çanta almış olsaydın.
Yani böyle mat bulmaya çalıştım ama...
Hani sporlaştırmak istemişsin ama sporlaştırmak mı istedin o çantayla birlikte?
Ha? Ah. Ya şimdi şey, hani akşam olan bir kokteyl ya, çok takı takmadığım için de burada böyle ufak bir ışıltı olsun istedim. Öyle bir şey
O bence gündüz kotlarla falan çok daha iyi durabilecek bir çanta diye düşünüyorum.
olabilir.
Öyle süet mini bir çanta almış olsaydın tam olacağını düşünüyorum.
Keşke olaydı. Keşke <laughs> olaydı, takardık ama yok.
<laughs> Onun dışında çok güzel görünüyorsun. Bir tek çantanı beğenmedim.
Ayşen.
Elbisen kendi başına güzel ama bu ayakkabılara ben diz altı, düz bir elbise yakıştırırdım. Üzerin düz bir elbise.
Altı çizme mi? Anlayamadım.
Düz bir elbise yakıştırırdım bu ayakkabıların altına.
Ha, böyle olacağın düz mü olsun?
Aha, ayakkabıların altına.
Ha, anladım.
Onu boynundan geçirmişsin. Eğer o kendi başına kısa bir gömlek tarzı bir şey olsaydı tamam, buradaki parıltı güzel olabilirdi. Çok güzel gözükebilirdi. Ama çantanı yakıştırmadım. Yakıştıramadım oraya.
Hazır mısın? Geçebilirsin.
Doğruları söyleyince rahatsız oluyorlar. Sana da avukatlık mı düştü Bahar? Sana ne oluyor?
Hayır, ben kimseyi savunmak için söylemedim ki.
Sen ne karışıyorsun?
Ben zaten savunmam ki.
Kimseyi savunma. Sen kendine bak. Kendi haline yan sen.